Evet, selam Deli Tayfa. Burası mister Deli.
Arkamda durun.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bunu ben hallederim.
Ahmet'le birlikte oyuna girdik. Ben dolaşımdayım. Ahmet Exp'te. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Lumen'in çekirdeği Engizisyon'un
İyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor. İleri! Yenilmeyeceğim. Geride çekilmeyeceğim.
Güzel. İlk kan oldum. Bayağı da gösterdim aslında ama gelmediler. Hayırlısı, yapacak bir şey yok.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
İkinci de gidiyordu sanki.
Beni hala tüketmeye çalışıyor.
Evet. Üçüncü de gidiyor mu?
Ejder pençesi.
Gidiyor. Mu
Gayemi yerine getirdiğimde zaferle hatırlanacağım.
gitmedi. Tamam, güzel. Ben Melisa'ya doğru oynayayım. Çünkü Estes oraya gidiyor.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Arkadaşlar siz nasılsınız? Umarız iyisinizdir. Bakıyoruz şimdi neler olacak bakalım.
Neyin var? Arkamda durun.
Benim koridoru doldurduğumu zannediyorsun herhalde.
Sağlam bir yol arkadaşı.
Bu şey mükemmel ötesi.
Güzel. Hemen bir kaplumbağaya gideyim. Ranger tek kaldı.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
Oo, pil bayağı az.
Ne de gök durabilir.
Endişelenme dostum. Ben... Hı!
At artık şu pençeyi. Tamam. Güzel.
Merhamet göstermek zayıflık getirir. Ve zayıflar sadece kurban edilir.
Orası kaçtı. Hiç kovalamaya gerek yok. Ben hemen şuradan
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
geri çekil hacı, geri çekil. Sat artık orayı. Geri çekil daha. Yine ölecek bak ya.
Kafalara dikkat! İleri, arkamda durun.
Kaçınılmaz olandan kaçamaz.
Güzel. Tamam. Hatta şunu alacağım ben de biraz.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman.
Tamam, güzel oldu.
Tüm dünya karşı da
Mid'de change var. Artık toplan kardeş.
Toplan.
olsa umurumda değil.
Anlaşıldı.
Bir amaç uğruna var oldum.
Ya bu yün çok sıkıcı.
Değil mi?
Masumlara kalkan olmak için.
Change neredesin aslanım?
<laughs> Change geldi burada Yin'in minyonlarını ittirdi. Yin vurmuyordu.
Numenon patlaması.
Olmadı.
Hadi.
Erken bastı.
Hop. Aynen kanka.
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Ha,
Hı? Önünüzde ben varken korkmayın.
Geri çekil.
Beni alamadı.
Hı!
tamam.
Ama destek.
Arkamda durun.
Öldü.
Düşman katledildi.
<laughs> Öldü.
Sıra şimdi Change'de. Gel buraya Change.
Güzel. Geri çekil Melisa. Ölme.
Merak etme.
Gözünü seveyim. Dur.
Sadece minik bir çizik o kadar.
Geliyorum. Lan ölme lan.
Geri çekil.
Allah Allah. Oo.
Hayabusa ultisini attı.
Şarjım yüzde on bu arada. Hatta belki yüzde dokuz. Mikrofon takılı. Çıkaramam ki.
Seri katil. Toplan.
Arkamda durun. Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil. Kafalara dikkat.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İleri arkamda durun. Önünüzde ben varken korkmayın.
Güzel. Burayı tuttum. Ama bakalım ne olacak.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Diğinde zaferle hatırlanacağım.
Senin kulen gidiyor.
Biliyorum.
Mid kuleyi açabilirsin aslında ha.
Düşman seri katile bağladı.
Yapma, yapma Granger. Ya bunlar ben yokken niye oynuyorlar ki?
Sana susamış.
Güzel.
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Geri çekil Melisa.
Geri çekil. Geri çekil.
Geri çekil.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı
Ay, geldi sana, geliyorum.
Yürüdüğü topraklarda yalnızca zayıf iradeler yetişir.
çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Yin kasılamadı ya. Beni alamaz muhtemelen.
Buradan bir yerden gelse ya.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey.
Merhamet göstermek zayıflık getirir.
Numenon patlaması.
Ve zayıflar sadece
Kaçtı mı?
Kaçtı.
kurban edilir.
Senin niye ışınlanın yok ki?
Evet, benim niye ışınlanmıyor?
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta
Bu ters
Gerçekten öyle.
güçlü kılan en değerli öğretmenler.
beni hala
Saldır.
O Change burada sana geliyor.
Yes.
Hepsi sana geliyor.
Hepsi bana gelsin.
Tamam. Peki. Al ben sana canlandırıvereceğim şimdi.
Gerek yok. Gitme. Gitme.
Diyor şöyle bir şey yaptım ya.
Ya vale.
Harbiden var ya. Gittin. Yem oldun adamlara.
sıfır iki yine gitti.
Şimdi...
Yan şey verdi ya.
Katledildi.
Ya abi ulti bir türlü tutturamıyoruz ya. Görüyorlar adamlar.
İleri!
Girme. Girme.
Girmedim ki.
Yıkıldı.
Kule gitti. Şarjım bitecek bu arada benim şu an.
Endişelenme dostum. Ben
İstersen
Senin buradan gitmiyorlar ha.
gitmezler abi, ben
Ben gideyim şu aşağıda bari şeyi keselim ya. Diyeceğim.
Düşman katledildi. İki de iki. Arkadaşın katledildi.
neyin varmış göster bakalım.
Düşman katledildi.
Güzel.
gayet güzel oldu.
Keriye saldır. Keri var orada. Al.
Elf olmama rağmen Örgüşlü halkı beni kendilerinden biri.
Ses kontrol.
Güzel. Hemen şurada. Aa! Ultisini bozamamışız la. Tam ultisi bozuluyordu.
Lord mu alsak ki?
Olabilir, mantıklı. Bir saniye. Arkadaşlar şarjım bitiyordu. Hemen bir değişiklik yaptık. Evet.
Kendi zayıf
Lord'a girin abi siz.
Tamam. Ben tanklıyorum.
Numenor çekirdeği Örgüşlü'nün kaktüsünü canlı bir şekilde atıyor.
Hadi change. Ulti atsana.
Ama vurmanız lazım bak. Ya boşu boşuna lord bozduk. Ve benim canım yarı. Nerede o change?
Arkamda durun. Arkamda durun. Bunu ben hallet. Numenor savaşı.
Sen bir öl.
Çok güzel.
Sen bir öl. Kulem de gitmiş.
Minyonlarım var. Lord'u alamadık değil mi biz?
Hayır. Çünkü yeterince vurmadılar.
Hedefim sona erecek.
Yeterince vurulmadığı için de alamadık yani.
Vurun abi şimdi. Lan Lord'u al işte hadi. Vay arkadaş. Sen kuleni al abi. Boş ver onları.
Kuleyi minyonlar alıyor ya. Şu ormanları da alalım da.
Sıcak ve parlak bir ateş.
Acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Hiç kendini göstermeye gerek yoktu.
Aldım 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 aldım. Hop.
Ee, iyi.
Tamam, güzel.
Yine can basarlarsa ölmez. Şimdi arkamızda Kerry var abi.
Çok güzel. Sen yeter ki lokasyon söyle kardeşim. Yedin o, evet. Böğüt. Tık doğdu güneşim. Oo genç. Ne yapıyorsun sen ya?
Hala Lord'u almıyoruz ya.
Ha, ne yapıyorsun sen?
Bu, bu oyunu biz kaybedelim abi.
Hadi be. Güzel, neyse. On numara. Şu Lord'a saldırın artık. La Lord al. Yazamadım da. Alo. Öldü salak. Ya abi yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok böyle bir şey ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Onlar şimdi orada gelsinler bakalım mademse.
Ben geliyorum bu arada. Doğdum. Doğuyorum yani.
Ne de gök hırslarımı durdurabilir.
Koşu koşu geliyorum.
Ben Lord'un başını bekliyorum abi. Yapacak bir şeyim yok.
Bekle bekle. Biraz alsın. <laughs> Biraz vursaydı bir estes mestes çarpırt.
Yo yo. Veremeyiz Lord'u.
Tamam, çok güzel. Sana geliyor.
Çalıda.
Vursun vursun, sıkıntı yok. Geri çekil. Ne yapıyorsun Ece orada? Hadi be, hata yaptım. Özür dilerim. Kötü oynadım.
Meysan var orada.
Hmm.
Tek başına.
Evet. Çık çık. Orada alamasınlar yeter ki.
Göstermek zayıflık getirir. Ve zayıflar sadece
Ya ben bu Change'i az önce de beni kovalıyordu. Kestim. Akıllanmamış yani.
gayemi yerine getirdiğim zaferle hatırlanacağım.
Öldü mü o? Yani.
Larının üstünde dur Lolita. Toprağın
Hadi bakalım. Yazacaklarımızı yazdık. Sıra oyun zamanında. Güzel.
Kim burada?
Nerede o?
Granger'ı aldı.
Granger öldü mü? Ölmedi.
Hayır, hepsini öldürebilir yani.
Tamam, güzel.
Ya Yin zaten çok başta başlarken saçma başlıyordu.
Ee, hangi görev girdi önce? Hadi vur.
Abi zordu, niye almıyoruz ya?
Lord'a saldır artık hadi.
Şiddi armağanlardan biri.
Ya bir de ben var ya sırf bu Granger istedi diye yüz on kaldım. Keşke almasaydım da hep beraber kaybetsin.
Ben saldırayım şuna da. Başka türlü olmayacak.
Aa hayret, Lord alıyoruz. Şaşırdım şu an. Bir de çaldıralım.
Ben de aldım ya.
Şaşırdım ha. Nasıl olur da Lord alırız? Ayıp denen bir şey var. Lord alınır mı?
Hı? Değil mi?
Siz orada T F'nizi yapın abi, ben yok.
Güzel. Ben T F yapmadım ya.
Yapsınlar, ben yokum. Zaten öndeler. Herhalde alırlar yani.
Hadi. Ah be, hiç kimse yine mi denk gelmez ya. Yanlış yere açtım bu arada şeyi, birinci skill'de.
Zaman.
Güzel.
Tam da durun. Zorluklar ve acılar
Lord girdi mi içeri? Ben geliyorum. Saldır.
Girdi.
Saldır saldır saldır.
Eyvah öldüm. Güzel. Kuleye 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 kuleye. Bitti. İşte bu kadar.
Estes ne can bastı be.
İşte bu kadar ya.
Nasıl
Adamsın ya.
böyle daha.
Mis. Valla bazı yerlerde gözleri kanayacak izleyicilerin ama gayet keyifliydi. Yani ilk defa Lolita oynadım. Çünkü daha iki gün oldu alalı. Güzel hasar tanklamışım. Bakıyorum hemen. Evet, yüzde otuz iki hasar tanklamışım. Gayet keyifli. Eline sağlık Ahmet. Çok güzel oynadın.
Senin de eline sağlık.
Arkadaşlar, vaktinize sağlık.
Çok da güzel oynamamışım be. Ama olması gerektiği gibi diyelim.
Ya işte adamları uzak tuttun. Yani olabildiğince adamlar ölme, yani bizim takım ölmesin diye uğraştın. Aslında buradaki önemli olan o. Yani sadece kill alayım, altın oranım olsun falan değil mevzu. Burada altın olup olmaması çok önemli değil. Evet Ahmet, mikrofon sende.
Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bizimle birlikte delileşin.
Hoşça kalın, gidiyoruz biz.